XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda eşya kırmayı sever misiniz? Mesela ben çok severim. Tabii ki önemsiz ve gereksiz eşyaları. Yoksa sakın ha, eşya kırmak çok tehlikeli. Ama XO ailesi bu oyunda bütün eşyaları kıracağız. O kadar manyağız ki böyle bunun rahatlamasını almak için kendimize bir vinç tutmuşuz böyle. Çok yukarı çıkıyoruz vinçle ve oradan böyle bir ağırlık bırakıyoruz aşağı. Bıraktığımız ağırlık düşüyor ve yerdeki eşyayı lak diye kırıyor. Evet bak şimdi elimizde bir tane para var böyle. Şu anda çok fakir olduğumuz için ağır bir şey alamamışız.
Ama olsun, para da iyi.
Şu an sıfır liramız var. Atıyorum bakalım bak. Para düşüyor. Hop. Oo, yumurta paketine vurdu. Tam isabet diyor bak. Tam yetmiş lira kazandık. Güzel para, güzel. Ne diyor burada? Güç bir seviye. yüz otuz lira istiyormuş. <laughs> Bizim paramız yetmiyor. Neden? Tamam tamam, sıkıntı yok. O yumurta paketinin ağzını burnunu kıracağız ve bunu güçlendireceğiz. Elimizdeki ağırlığı arttıracağız. Atalım bakalım parayı. Hop düşüyor.
Of.
Yumurta paketi geberiyor bak, nasıl azaldı. yetmiş lira da güzel para, güzel. Oha artık paramız yetiyor bak, ne diyor? Gücü yükselt. yüz otuz lira. Yani elimizdekinin ağırlığını arttıracağız. Bak şimdi veriyorum. Express elimize iyi bakın bak, para var ya, yükseltiyorum ve yükselttim. Oha artık elimizdeki tuğla oldu. Dev tuğla. Çok daha ağır, çok daha ezici. Şimdi o yumurta paketinin işi bitti. Hadi bakayım, attık hop. Yumurta paketi kırıldı bak tuğlayla. Mükemmel mükemmel. Bak bu da kırış kamerası XO, bakın. Nasıl kırıyoruz? Pum diye. Her açıdan görüyoruz böyle. Zınk diye kırıldı. Ve yumurtayı kırdığımız için tam iki kat para aldık. yüz seksen lira. Mükemmel para, mükemmel. Hop iki seviye karpuz. Aha karpuz mu kıracağız şimdi? Karpuzu kırmak bayağı zordur yalnız. Kabuğu çok kalın çünkü. Bakalım nasıl olacak. Evet XO ailesi. Siz de böyle bunların kırılmasını izlerken rahatlıyorsanız alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi madem yüz doksan liramız var, bununla birazcık yüksekliğimizi artıralım. Bizim vinci daha yukarı çıkartalım. Bakın şimdi XO ailesi. Tıklıyorum ve nasıl yükseleceğiz? Tam iki metre yukarı çıkacağız. Ve tıkladım. Hop of bak bak. Deli gibi yükseldik şu an. Çok daha yüksekten bırakacağız tuğlayı. Daha hızlı gidecek. Ve direkt ezecek o karpuzu. Attık bakalım. Hop boom. Yuh! Karpuzun canının yarısından çoğu gitti. Şimdi tam yüz doksan liramız var. Ama paramız <laughs> hiçbir şey yetmiyor. O yüzden biraz daha yok etmeliyiz o karpuzu. Attım bakayım. Hop gidiyor. Üf, karpuza tek attık. Express bakın karpuza. Resmen dağıldı lan. Uf, kırış kamerası. Bak nasıl yok oluyor. Oo, mükemmel, bir sürü parça ayrıldı.
Ne?
Tam iki yüz altmış lira XO ailesi. İki kat para. Mükemmel. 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 Toplayalım bakalım paraları. üç seviye güreşçi. Aha insan var lan aşağıda. Bu ne böyle, bitiriciye tıkla diyor. Yoksa Smackdown hareketi mi yapacağız? Aha XO ailesi kendimiz aşağıdayız. Hadi bakalım tıklıyorum. Ne olacak şimdi? Aha tuğlaya attık. Kendimiz atlıyoruz. Uhu! Oo, güreşçiyi yok ettik. Smackdown. Dıt dıt dıt. Bakın XO ailesi. Uf nasıl yok ettik. Mükemmel bir yok ediş. Tam beş yüz yirmi lira kazandık. İki kat para. Mükemmel. Ulan zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Smackdown'cı mı olsak ne yapsak ya? dokuz yüz yetmiş liramız var şimdi. Bununla elimizdekinin ağırlığını arttırıyorum arkadaşlar. Bakın gücü üç seviye yapıyorum. Oha artık elimizde ağırlık var. Bak bak.
Spor salonlarında dumbbell var.
Bir de yüksekliğimizi arttırıyorum. üç metre. üç yüz yirmi beş liraya.
Lan direkt yok edeceğiz bence. Attım bakayım dumbbell'ı. Hop. Uf. Oha, monitör lan bu, demir. Bunu kırmak bayağı zor olacak. iki yüz otuz lira kazandık. Güzel para, güzel para, gayet güzel. beş yüz elli liramız oldu ama yetmiyor hala güçlendirmeye. Bir daha atıyorum bakalım. Geber lan monitör. Oo, lan çok az canı gidiyor ya. Bir iki yüz lira daha güzel. Bununla elimizdeki ağırlığını biraz daha artıralım şöyle bak. Artırıyorum. Oho. Elektrikli testere oldu. Şimdi bence bak tek atacak. Direkt ikiye böler yani. Attım bakayım. Hadi oğlum yok et. Oo, daha çok canını götürdü ama bu sefer neredeyse üç yüz lira kazandık. Ben bu testereyi bayağı sevdim abi. Güzelmiş. Topla diyorum bakalım. Artık ne kadar pahalandı ya. Elimizdekinin ağırlığını arttırmak tam bin yüz beş lira. Neyse şu monitörü yok edince bayağı para gelecek bence. Attım bakayım. Hadi testere saldır. Oo, bayağı vuruyor ama yetmiyor. Bir üç yüz lira daha. Aha bak yüksekliğimizi arttırabiliriz. Tamam arttıralım bakalım. altı yüz elli liraya. Of, dört metre yükseldik. Artık herhalde tek atar yani. Bayağı hızlı gidecek. Attım hadi oğlum. Hadi yok et. Hop. Oo, lan az daha geberiyordu. üç yüz yetmiş lira geldi. Çok iyi para. Rekorumuz şu an beş yüz liralar civarında. Bakalım hiç bin lira falan gelecek mi? Bu sefer gebertiyoruz monitörü. Hadi bakayım testere saldır oğlum saldır hop. Oo, resmen yok oldu XO Ailesi. Bakın şuna. İzleyelim şöyle. Uf, kırış kamerası. Böyle tık diye direkt yok ediyoruz ha, mükemmel. Ve şimdi kaç para geliyor? yedi yüz kırk lira mı? Aha bak işte bu XO Ailesi mega rekor. Çok mega rekor hem de.
Çok beğendim ha.
Topla diyorum bakayım şöyle. Bonus sandık mı? Oo hadi bakayım. Tam bin yüz yetmiş liramız var. Elimizdekinin ağırlığını arttıralım şöyle. Aha. Lan ne oldu? Elimizdeki testere top oldu lan. Bu top ne ya? Yoksa bu bir saniye, yoksa bu ağırlı topu mu lan böyle XO Ailesi? Çok ağır toplar oluyor demir böyle. Gülleciler fırlatıyor. Acaba onlardan birisi mi? Eğer oysa çok ağırdır. Bakayım tek atacak mı? Attım bakayım sandığa. Bence bu kırılmaz ya. Direkt kırdık XO Ailesi. Şuna bakın. Tek tek kırdık. Kırış kamerası. Uf, full canlı sandığı kırdık. Uuu, acaba kaç para geldi içinden bakayım, çok merak ettim ha. Ve dokuz yüz lira. Uuu, bin sekiz yüz lira oldu. Mega rekor. Çok fena rekor. Şu elimizdekinin ağırlığını biraz daha arttırayım bakayım. bin altı yüz liraya arttırıyorum, ne oldu?
Bu ne lan böyle?
Mıknatıs mı oldu, ne oldu bu? Lan bu ağır değildir ki, atayım. Mıknatıs bu valla. Hop. Lan bu ne azıcık vurdu ya. beş yüz lira geldi ama güzel para, güzel. Sandalyeyi biz nasıl kıracağız bununla ya? Şuna bak, minik mıknatıs böyle. Ah kıramıyoruz. Azıcık vuruyor. Yok yani bu yetmez. Yüksekliğimizi ben beş metre daha arttırayım. Oo hadi bakayım. Atıyorum. Gidiyor. Oo devrildi sandalye, çok güzel. Bu sefer altı yüz elli lira geldi devirdiğimiz için. Güzel para. Rekorumuz şu an yedi yüz. Hadi bakayım oğlum, yok et artık, yok et. Yeter. Oha gebermiyor hala ya. Bir altı yüz elli daha geldi. Yüksekliği artıramıyoruz. Gücümüzü artıramıyoruz. O zaman bıraktım lan mıknatısı. Hadi bakayım gebert oğlum, gebert. Hop uf. Şöyle kritik vursa mesela, aniden kırsa. Bir altı yüz elli daha, hadi bakalım, umarım yeter yani. Yüksekliğimizi artırabiliyoruz. Aha altı metre. He bu bizim şu anki mevcut yüksekliğimiz. Şu anda altı metredeyiz. Nasıl altı metre lan bu bir kere? Gökyüzü lan burası. Hadi arttırıyorum bakayım. Yok ya bu şey bence altı metre üstüne ekstra koyuyor yani, çünkü bu altı metre olamaz. Çok yukarıdayız. Yoksa şu an yedi mi oldu? Neyse atıyorum bakayım. Hop attım. Yok bu yedi değil ya zaten, evet. Oha sandalye yok oldu. yedi yüz yetmiş lira geldi. Bence şu an bak mega rekor gelecek. bin liraya geçeceğiz. Gerçi bir saniye, az önce biz geçmiştik ya. Sandık kırdığımızda bin sekiz yüz lira falan gelmişti galiba. Doğru doğru, rekorumuz şu an bin sekiz yüz falan.
Atıyorum bakayım. Hadi oğlum yok et sandalyeyi. Ooo, elveda sandalyecik. Çok sağlandın ama geberdin. Bak bak şöyle bakın nasıl geberiyor. Boom diye kırdık sandalyeyi, mükemmel. yedi yüz yetmiş lira oldu bize, bin beş yüz kırk lira. Of güzel. Sandık haricinde şu an rekor bu XO. Sandık hariç rekor bu. Cam kalp altı seviye. Cam kalp ne ya, nasıl kıracağız onu biz? iki bin yedi yüz liramız olmuş. Elimizdekinin ağırlığını bir artıralım. Hadi bakayım, arttırdım. <gasps> Bu ne lan böyle tavuk oldu. <laughs> Lan tavuk ağır değildir ki ya. Attım bakayım. Hadi oğlum saldır hop. Oo, tek attı lan cam kalbe. Tavuk çok güzelmiş. Bak ne güzel kırış kamerası. Of nasıl kırdık direkt. Çok iyi. sekiz yüz doksan lira oldu bize, bin yedi yüz seksen lira. Çok iyi ya. Harbi rekor bak. Olamaz. Mikrodalga geldi. Demir lan bu, nasıl kıracağız biz tavukla mikrodalgayı? Attım bakayım. Lütfen gebersin hadi. Hadi hop. Evet canı azıcık gitti bak. Birazcık yamuldu. sekiz yüz doksan lira ama parası güzelmiş. Beğendim mikrodalgayı. Vallahi çok para veriyormuş. Yüksekliğimizi biraz daha artırıyorum. Artık iyice gökyüzüne geldik yani. Utanmasak bulutlara çıkacağız. Attım. Hadi tavuk saldır oğlum. Saldır. Uuu takla attırdı lan. Tam bin otuz lira geldi. Aha bak XO Ailesi, bence bu şu an rekor. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunda iki kat yok yani. Normal tek kat olarak şu an rekor bu. bin lirayı geçtik. Vallahi geçtik. bin lirayı geçtik geçtik.
Geçtik.
Toplayalım bakalım. Fırlattık tavuğu. Tavukçu saldır. Oo biraz daha vurdu. bin lira daha çok iyi. Ama paramız hala yetmiyor hiçbir şey. O zaman bir daha attım. Hadi bak bu sefer kırılır umarım hadi. Kritik vuralım bak. Mega saldırı. Hop kırılmadı ya. Vallahi böyle bin bin geliyor güzel para. Elimizdekini güçlendirebiliriz. Hadi bakayım tavuğu değiştirelim artık. Ne geliyor? Hop bu ne lan böyle? Ne bu? Pasta mı geldi? Ne geldi bakayım attım. Ne lan bu böyle attım. E ne bu? Galiba böyle suluk mu ne artık anlamadım ki, böyle şişe mi suluk mu pasta mı, tam garip bir şey yani. Ama bize tam bin yüz yetmiş lira kazandırdı. Ya ağır bir şey olmalı. Bu sefer kırıyoruz, Allah kırıyoruz. Attık hadi bakayım oğlum yok et. Yok et.
Evet, o ooo, yok etti.
Uf şuna bak XO Ailesi, yok yok oldu ya. Bütün parçalarına ayrıldı bak. Üf mükemmel. bin yüz yetmiş lira oldu bize, iki bin üç yüz kırk lira. İşte bu XO Ailesi gerçek rekor şu anda. iki bin üç yüz T L. Çok büyük rekor şu an. İlk defa şu an iki bin liraya geçtik. Toplayalım şöyle. Daktilo mu geldi? Lan bu da demir ya. Lütfen elimizdekinin gücünü artıralım. Dur dur. Atayım ben şunu atayım. Hadi bakayım ne olacak?
Of.
Harbi hasar yemiyor bu ya. bin yüz lira yani fena değil. Elimizdekini arttırıyorum, ne geldi? Oho XO Ailesi bu güzel bak. Elimize dev gibi böyle bilgisayar gibi bir şey geldi. Vallahi çok iyi bak. Attım dev bilgisayarı. Oo, bayağı ağırdır bu. Tam bin üç yüz lira geldi. Bu da mükemmel. Şu an tek kat rekor olarak rekor bu. Hani iki kat değil, tek kat bin üç yüz on lira. Mükemmel. Bakalım kırabilir miyiz? Daktilo geber artık lütfen geber ya. bin üç yüz de en azından parası iyi. Yüksekliğimizi arttıralım şöyle. Oha lan bu gidişle vallahi uzaya gideceğiz. Boğulacağız uzayda ha. Hadi oğlum saldır bakayım. O ooo, mega hasar. Bu sefer neredeyse bin beş yüz lira geldi. Çok iyi para, çok iyi para. Tek kat rekoru gene. Saldır oğlum, kırdık kırdık bak kesin kırdık. Of lan kırılmadı. Bir bin beş yüz daha geldi ama şimdi XO Ailesi bakın öyle bir vuracağız ki bence üç bin liraya yakın gelecek. Hadi bakayım fırlattık. Hop.
Uf, mega yok ediş. Bay bay daktilocuk. Bak nasıl geberdi. Oo, çok iyi parçalanmış. Şuna bakın XO Ailesi, mükemmel değil mi? Kaç para geliyor? Oo, iki bin dokuz yüz seksen lira. üç bin geldi. Neredeyse üç bin bak. Çok iyi para bu. Çok iyi para. Bunu sandık. Bence beş bin getirecek bu. Hadi bakalım. Elimizdekinin gücünü arttırıyorum. on seviye yapıyorum. Saksı oldu. Oho bak işte XO Ailesi bu çok güçlü. Niye biliyor musunuz? Saksı çok tehlikeli bir şey. Saksı çok ağır bir şey. Hayatınızda eğer hiç saksı kaldırdıysanız biliyorsunuzdur. Saksılar çok ağır oluyor. İçleri full toprak dolu böyle apağır bir şeyler. Bununla bence tek atacağız. Hadi bakayım sandık. Geber sandıkçık. Uhu, boom. Tek attık saksı reisle be. Yok oldu. Bak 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 kırılma şeyi. Of XO Ailesi nasıl kırılıyor, mükemmel.
Tüm paralar geliyor. Uhu!
Devam etmek için dokun dokundum. Kaç para geliyor? üç bin üç yüz çarpı iki. altı bin altı yüz lira. Yuh. Oha, dokuz seviye yel değirmeni. Bu ne lan? Elimizdekinin gücünü arttırayım bakayım ne olacak? Bu ne lan? Turşu kavanozu oldu. <laughs> Ama bu ağır değil ki o kadar ya. Bakayım kaç vuracak. Oo, boom. Evet azıcık vurdu bak. Bütün turşular kırıldı hep. Çok dandik çok. bin sekiz yüz lira getirdi ama güzel para. Bir daha fırlatıyorum. Hadi bakayım. Hop. Yok ya yok, işlemiyor yani. Çok dandik bir şey bu. Keşke yani geliştirmeseydik. Saksı daha güzeldi. Yüksekliğimizi artırıp on metre yapıyorum. Artık ne oluyor burada ya? Bu nasıl bir yükseklik lan? Tuk! Çok fena vurduk. iki bin otuz lira geldi şu an. Tek kat rekorunu kırdık. Bence böyle turşular ekstra güçlü ve böyle hasar veriyorlar. Bakın her tarafı dağılıyorlar böyle. Ve onların suyu yerdeki eşyayı eritiyor. dört bin liramız oldu bile ama şu an yükseltmek için yedi bin lira gerekiyor. Attık. Oo, kırılacak, az kaldı az kaldı. Vallahi kırılıyor. iki bin. Ama artık geber yani. Hadi geber lütfen, geber yani. Hop, geberiyor mu? Hala gebermedi, utanmıyor ya. Ve şimdi gücümüzü on iki seviye yapıyorum. Eşyamızın ağırlığı artıyor. Hadi bakayım. Hop, bu ne lan böyle? Fincan mı lan bu? Cezve mi? Kettle mı? Ne lan bu? Lan bu az vurur ya. Bakayım hop. Aha ama kırdık. Güzel vurdu yani. Ben beğendim. Bak nasıl kırıldı. XO Ailesi, bakın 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 nasıl yok oldu. Üf, mükemmel bir yok ediş anı. Harika. Ve iki kat para geldi, tam dört bin dört yüz lira. Mükemmel para XO Ailesi. Yani resmen yok ettik, on seviye kumbaraymış. Kumbarayı tekleriz lan biz direkt. Elimizdeki mükemmel ağır kettle'la. Uuu, tek attık. Kaç para gelecek? Bence yedi bin lira gelir. Hadi bakayım yedi bin lira. Bak kırılma anı. Up nasıl kırılıyor? Boom diye kırıldı. Mükemmel bir kırılış. Hadi bakayım iki bin iki yüzden dört bin dört yüz getirdi. Tamam tamam. Hala rekor sandık reiste. Yazıcı beş bin üç yüz liraya bir yüksekliğimizi arttırıyor mu iyice bak. Artık on bir metre diyor ama yani daha yukarıdayız bence ya. Bu nedir böyle? Bence yüz metre falan şu an yukarıdayız. Yazıcıya vurduk. Hop. <laughs> Bak insanlar izliyor etraftaki söylesi. Yazıcı yok ediyoruz. iki bin dört yüz lira geldi. Bir daha fırlattım. Hadi oğlum saldır. Saldır oğlum. Acıma oğlum. Hadi bakayım. iki buçuk bin geliyor. iki buçuk iki buçuk geliyor. Yüksekliğimizi daha çok arttırıyorum artık. Gebert onu. Uf. Mega saldırı. iki bin altı yüz doksan geldi bak, neredeyse artık tek katta üç bin lira gelecek hangi söylesi. Öyle bir şey yani. Aşırı derecede şu anda fazla para geliyor. Çok izleyici olduğu için artık çok para geliyor. Herkes de böyle eşyaları kır, eşyaları kır diye böyle tezahürat yapıyorlar ve bize böyle bağış oluyorlar. O yüzden deli gibi bak böyle yok ediyoruz. Her şeyi kırıyoruz, çok para geliyor. Hop nasıl yok ediyoruz. Mükemmel. iki bin altı yüz doksan lira daha. Elimizdekinin ağırlığını arttırıyorum. Uuu, bu ne lan? Dev gibi varil oldu. Hadi oğlum saldır. Geliyor. Tek atacak.
Boom! Direkt yok etti yazacak ailesi. Mükemmel değil mi ya? Tam bir metal varil, bak nasıl kırdı. Uf, paramparça etti resmen. Harika bir şey lan bu. Harika bir şey, vallahi harika bir şey. Tam iki bin dokuz yüz on lira kazandık. İki katlandı, beş bin sekiz yüz lira oldu. Ulan çok iyi ya. Evet XO ailesi, gerçekten çok eğlenceli ve çok rahatlatıcı bir oyun. Tüm eşyaları fırlatıyoruz, kırıyoruz, her şeyi yok ediyoruz. Aşırı derecede fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.